Herkese merhaba. Ben Vefa. Gıda Mühendisliği hazırlık öğrencisiyim. ODTÜ Kitap Topluluğu'ndaki ilk senem. Bugün ara dönemde kritiğini yapacağımız kitaplarımızdan Peri Palas romanımızı tanıtacağım. Kitabımız iki bin on beş yılında Ömer Faruk Yazıcı tarafından yazılmıştır. Roman, ana karakterimiz Faruk'un acayiplikler olan Peri Palas'ı bulması ve otelin sahibi Hayalet Mümtaz Bey ile tanışmasıyla başlar. O günden sonra Faruk, Peri Palas'ta acayip varlıklarla fantastik ve çetin maceralara girer. Bu acayip varlıklar hayaletler, periler, yamyamlar, gülyabaniler, cinler, alkarıları gibi varlıklardır. Okuduğunuzda sizi fantastik dünyasında kaybedecek bir roman kendisi. yirmi sekiz Ocak'ta online olacak olan kitap kritiğimize hepinizi bekleriz. Detaylar için sosyal medya hesaplarımızı takip edebilirsiniz. Kritikte görüşmek üzere.